bir varmış bir yokmuş eski günlerde Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde işte bir sabah erken masal böyle başlamış Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış Bakışmışlar göz göze gören kimse olmamış Fakat denizde dalga oynamaya başlamış bir varmış bir yokmuş eski günlerde Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde Delikanlı yaklaşmış ne kadar güzelsiniz Güzel kız uzaklaşmış fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim bırak yanına geleyim Elimi hiç sürmeden gözlerimle seveyim Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde Olamaz hayır hayır annem çok kızar buna Beni kenara ayır git takıl şuna buna Şayet beni istersen bize yolla anneni Söz veriyorum sana olacağım gelinim bir varmış bir yokmuş eski günlerde Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde Oğlan buna inanmış bir oh gibi yaylanmış Evin yolunu bulup annesine yalvarmış Koş git al kızı bana delireceğim ana Yoksa oğlum ölecek siyah gözler uğruna Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde Anne atlamış gitmiş içi titreyerekten Güzel kızcağız açmış kapıyı gülerekten Demiş hanım geç kaldın bak artık evlendim ben Bekledim de gelmedin yaya kaldım bu işte Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde